Merhaba arkadaşlar. Ee, a, Minecraft P G, ay P G diyorum, M B C Survival'la hepiniz hoş geldiniz. Yanımda kim var? Kim var lan yanımda?
Ne?
Sen varsın değil mi yanımda?
Ben kimim?
Sen kimsin? Bilinmeyen kişi. Şaka yaptım. Muhammed var yanımda. Merhaba Muhammed. Heh. Şimdi odun kazacağız arkadaşlar. Ee, ok. Ee, odun. Oha, lav var. Ö- ölmeyek de. E Muhammed nasıl gidiyor hayat?
Kötü gidiyor ya.
Hmm. Bir de arkadaşlar mesaj geldi. Mesaja bakamayacağım. Bir dakika. Vaa. Yumrukla öldürdüm ya. Düşünün arkadaşlar artık. Koyunu yumrukla öldürdüm. Arkadaşlar bu arada niye Steve'imi, Steve'yim? Çünkü skin ayarlamadım kendime.
Arkadaşlar, ee, bu arada
Oğlum şey yapma lan şunu.
e, şu Minecraft
Yok bir şey. Diyorum çaldırma.
benim Minecraft videoda P G'de
Bir dakika arkadaşlar.
telefon arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olun. Arkadaşlar e,
Böyle daha iyi olur. Şimdi
yirmi, işte elli, iki yüz yani yüz on falan işte onları göreceğiz. On var oradan
arkadaşlar bu arada Hunger Games gelecek. Bu şu an iki tane video atacağım da arkadaşlar. Yani atmayı denerim. Video iki dakika olmuş zaten. Ben bunu beş dakikada bitireyim arkadaşlar ya. Yani şimdi her şeyimizi halledelim.
arkadaşlar
Taş falan kazacağız.
var. Yanında kim var? Muhammed var. Merhaba Muhammed.
Şimdi arkadaşlar hani benim odun işi odun
Bu arada arkadaşlar niye sessizlik oldu böyle bilmiyorum ben de. Muhammed de benim videoları izliyor.
e, bu
İzle izle görüntülenmem olsun. Neyse madene girmeyeceğiz. Maden için daha çok şeyiz.
işte astra nokta m c serveri nokta com portta on dokuz yirmi iki. Ee, eğer ben açıklama yazmazsam açıklama yazmazsam yorumlara atarım, merak etmeyin.
Muhammed'in ne işi var lan?
Server'ımıza giriş yapalım.
Arkadaşlar difficulty'yi şimdilik kapatacağım. Çünkü yaratık gelmesini istemiyorum. Daha çünkü daha oyunun başındayız. Yani daha, daha ne yani? Şimdi ve kazma. Okey. Bunu kır. Arkadaşlar bu şimdilik bu kadar olsun. Daha devamını edeceğim. Yani ikinci bölüm hemen gelecek. Bu videoyu hemen atmak istiyorum. Yani azıcık bir video olsun arkadaşlar. Bugün de bu kadarlık olsun arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok, bu kadarlık olsun. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve